Bugün kadayıfa sarılı karides ve granyoz yapacağız. Önce karidesleri temizlemekle başlayalım. Kuyruklarını üzerinde bırakıyoruz. Şimdi sosuna geçiyoruz. Biraz eritilmiş tereyağı ve baharatlar. Toz kırmızı biber, sarımsak ve tuz. Balıklar da hazır. Şimdi sarmaya geçelim. Kadayıftan bu şekilde ince parçalar alıyorum. Elimi de biraz yağlayacağım. Şimdi sarıyoruz. Kadayıflarımızı sardık. Şimdi bunları kızartabiliriz ama ben 180 derece fırında bunları pişirmeyi tercih ediyorum. Yanında sweet chili acı tatlı sosla birlikte servis ediyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.